CarrefourSA'dan Özgür Şef'le 10 liraya aile boyu lezzet.
Sizlerle köfte yapacağız ama patlıcana sarılı köfte yapacağız. Malzemeleri bir sayalım. Kıymaya ihtiyacımız var. Orta yağlı olacak. Sos yapacağız. O size bağlı. Mantar ve domates, soğan su tutması için, yani kıyma için, köfte için karbonata birazcık ihtiyacımız olacak. Ve tabii ki tuz, karabiber. Evet, şimdi başlayalım artık. Önce bir köftemizi yapalım. Orta yağlı dana kıymasını bir karıştırma kabına alacağız. Önceden doğradığımız ince, küçük doğranmış soğanlarımız. Evet, şimdi bunu yoğuralım biraz. Karabiber muhakkak kullanmamız lazım. Birazcık karabiber koyalım. Köri birazcık koyabiliriz. Köri kullandıysak kimyon kullanımını biraz azaltacağız. Bakın kimyon. Birazcık kekik kullanalım. Biraz da yeni bahar. Bu kadar çok baharatı karıştırırsanız bu aromaları dengelemek için muhakkak birazcık tarçın kullanmamız gerekiyor. Evet, şimdi birazcık karbonat. Evet, köfte harcımız hemen hemen hazır gördüğünüz gibi. Şimdi bu köfte harcımızı da bunun içerisine döktük. Buna bir de tabii ki tuz eklememiz gerekiyor. Tuz da her zaman ne kullanıyoruz? Deniz tuzu. Evet, birazcık su ekleyeceğiz dedik. Çünkü biraz yumuşaması lazım. Aynı zamanda içerisine bol soğan koyduğumuz için o suyu saklayacak, tutacak. Köftemiz hazır. Bunu isterseniz dolapta bir gün bekletin, isterseniz birkaç saat bekletin. O orada dinlene dursun. Biz saracağız ya, patlıcanlarımızı hazırlamaya başlayalım. Patlıcanımızı aldık, keseceğiz. Şöyle iki ucundan alalım. Patlıcanlarımızı tuzlayalım. Izgara tavamızı ısıtalım ama ızgara tavanız yoksa başka tavalarla da yapabilirsiniz. Çok önemli bir işlem değil. Bu sadece patlıcanlarımızı birazcık pişireceğiz. Şimdi birazcık zeytinyağı koyalım. Damlalıkla azıcık şöyle damlatacağız üstüne. Ondan sonra ızgaramız da ısındığına göre içerisine koymaya başlayabiliriz. Patlıcanlarımızı da pişerken sosumuzu yapacağız. Evet, mantarlarımız hazır. Hemen şöyle hafif yağda pişireceğiz bunları. O yüzden hemen ocağımızı yakalım. Zeytinyağı damlatalım ona. Yağımız da orada ısına dursun. Ben iki diş sarımsağı ezeyim. Evet, mantarlarımızda biraz sarımsağın bu kokusu var ya, muhteşem kokusu. Onu aldıktan sonra mantarlarımızı atalım. Geliyor mu? İşte gelmeye başladı. Sarımsaklar biraz daha pişsin. Tamamdır. Artık mantarlarımızı atalım. Şimdi mantarlar suyunu vermeye başlayacak. Biz orada domatesleri yetiştirelim diğer tarafta.
Sarımsaklar kavrulmasın iyice. Sulansın biraz ki sos ancak oluşur. Gerekirse birazcık su da damlatabiliriz içerisine. Ona birazdan bakacağız. Patlıcanlarımız hazır, birkaç tanesi alalım. Bakın görüntü nasıl olmuş. Evet, şimdi köftemizi artık bunlara saralım. Bir ceviz büyüklüğünde parça alıp sardık. Bir tane daha yapalım. Şimdi köftelerimiz hazır. Bir tane fırın kabı bulalım. Bulduk. Dizelim bunları şimdi güzelce. Sosumuz da hazır. Sosumuzu da üstüne dökelim. Biraz biberi atacağım içine. Artık 180 derece fırında 15 dakika pişme zamanı. Atıyorum. Hadi gelin. Tamam, fırında pişti. Köftemiz pişti. Patlıcana sarılı fırında köftemiz hazır. Şimdi nasıl servis ederiz bunu? Şöyle bir tane servis tabağı alalım. Şöyle 3 tanesini bakın çok güzel pişmiş. Kabarmış köftelerimiz de kabarmış, harika. Yanına biraz da sos. Biberiyenin de kokusu geliyor, harika. Her şey çok güzel. Çok da pratik oldu değil mi? Çok zor değil. İşte bu kadar. Afiyet olsun.
Hesaplı lezzetler ve yeni tarifler için bizi takip etmeye devam edin.